Bazı insanlar tehlikelidir ama bağırmazlar, tehdit etmezler. Hatta çoğu zaman fark edilmezler. Çünkü en tehlikeli insanlar sessiz olanlardır. Bu insanlar başkalarını zorlamaz gibi görünür. Ama manipüle eder, yalan söyler, insanları kullanır ve yaptıklarından dolayı suçluluk hissetmez. Toplumda bu tür insanların sayısı az gibi düşünülür ama araştırmalar bunun sandığımızdan çok daha yaygın olduğunu gösterir. Bu insanlar her yerdedir. Ailelerin içinde, iş yerlerinde, yönetici koltuklarında, siyasette. Ve çoğu insan hayatının bir döneminde bu kişilerden biriyle zarar verici bir karşılaşma yaşar. Bu yüzden onları tanımak kendini ve sevdiklerini korumak için önemlidir. Bu tür insanlar genelde filmlerde gördüğümüz seri katiller değildir. Çoğu zaman şiddete başvurmazlar. Onların zararı sessiz ve yavaştır. İnsanları sömürürler. Aile üyelerini duygusal olarak ihmal ederler. İnsanları maddi ya da psikolojik olarak zarara uğratırlar. Çoğu insan başkalarına zarar vermekten kaçınır. Çünkü vicdanı vardır, empati kurar, suçluluk hisseder. Ama bu kişilerde bu duygular yoktur. Bağ kuruyormuş gibi yaparlar. Ama insanları birer araç olarak görürler. İçlerinde büyük bir boşluk vardır. Ve bu boşluk onları tekrar tekrar başkalarına zarar vermeye iter. Dışarıdan bakıldığında karizmatik, özgüvenli, hatta çekici görünebilirler. Az korku hissederler, az stres yaşarlar. Bu da onları özellikle güç ve kontrol isteyen pozisyonlara taşır. Yönetici olabilirler, patron olabilirler, politikacı olabilirler. Çünkü asıl aradıkları şey güçtür. Kontrol etmektir, üstün gelmektir. Ve en tehlikeli yanları şudur, kendilerinde bir sorun olduğuna inanmazlar. Aksine bunu bir avantaj olarak görürler. Bu yüzden değişmezler, iyileşmezler. Onları tanımak zordur çünkü normalmiş gibi davranmayı öğrenmişlerdir, topluma uyum sağlar gibi görünürler. Ama bu sadece bir maskedir. Bu maskenin altındaki işaretler şişirilmiş benlik algısı, soğuk bakışlar, tutarsız konuşmalar ve sürekli çelişkilerdir. Bu yapı çoğu zaman doğuştan gelir ve teknolojiyle birlikte bu tür insanların güce ulaşması eskisinden daha kolay hale gelmiştir. Bu yüzden asıl mesele onları değiştirmek değil, onları erken fark edebilmektir. Çünkü bilgi bu tür insanlara karşı en güçlü savunmadır.